Yaz döneminde çok fazla güneş yanığı vakasıyla karşılaşıyoruz. 2 gün önce bir çocuk hastam geldi ve ikinci derece güneş yanığı. Uzun süre bir aquaparkta güneş maruziyeti sonrası oluşmuş ve bunun üzerine çocuklarımızı güneşten nasıl korumalıyızla ilgili bir video çekmek istedim. Bu çok daha önemli çünkü çocukluk yaşta maruz kaldığımız güneş ışığının deride oluşturduğu hasar ileride deri kanseri oluşumuna neden olmaktadır. Peki çocuklarımızı güneşten nasıl korumalıyız? Çocuklarımızı güneşten korumada fiziksel koruyucular çok daha önemli. Özellikle şapka kullanmak, UPF denilen güneşten koruyucu kıyafetleri giydirmek, bu uzun kollu mayo olabilir, tişörtler olabilir. Fiziksel koruyucular güneş koruyucu kremlerden çok daha etkili ve önemli. Tabii ki koruyucuları da kullanacağız. Bebeklerle ilgili birkaç maddeye değinmek istiyorum. 6 aylıktan küçük bebeklerimize güneş koruyucu kullanmıyoruz. 1 yaşından küçük bebeklerimizi ise direkt güneş ışığına maruz bırakmamamız gerekiyor. Peki çocuklar için güneş koruyucu seçerken neye dikkat edelim? Çinko oksit, titanyum dioksit gibi etken maddeleri içeren mineral filtreli güneş koruyucuları tercih etmek lazım. Tabii ki bütün bu önlemleri aldıktan sonra hangi saatler güvenli onu da belirtmek istiyorum. Özellikle sabah 10-11 ile öğleden sonra 15-16 arası direkt güneşe çıkmıyoruz. Bu konuda daha detaylı bilgi almak için dermatoloji uzmanınıza başvurabilirsiniz.